Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah bir takipçimin isteği üzerine ve daha önce de görmüş olduğunuz bir model, kanalımda videosu yok ama videosu ilk defa olacak inşallah. Hem pul hem de kum boncuktan oluşan iki seferde de tamamlanan sıralı güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Öncelikle yazmamın renk kodunu vermek istiyorum. Yazmamız Cenk marka sütlü kahve tonu hanımlar, 426 kod numarası. İp alırsanız da yine Altın Başak 426 ip aldığınızda harika bir uyum elde etmiş olursunuz. Bugün ben bu rengimize siyah renk uygulamak istedim. Yakışacağını da düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar, yakışacak mı nasıl diye. Kum boncuklarımız bu şekilde siyah kum boncuk kullandım. Pulunu da siyah yine pul kullanacağım. Bu modelimize kaç salkım boncuk gider diye soran arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. 7 salkım kesinlikle elinizde boncuğunuz olsun hanımlar. 7 salkım boncuk yer modelimiz. Pullarımıza da gelince şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen pullarımız yuvarlak, ortası delik pullardır. Şöyle bunlar tırtıklı pullardır. Şöyle eminim gözüküyordur. Bakın şöyle tırtıklı gözüküyor. Bak şu an gözüktü. Alman pulları 5 milimlik Alman pulları diye aldığınızda 4 veya sanki 5 milimlik diye geçiyor bu pullar arkadaşlar. Alman pulu dediğinizde bu şekilde pullar alabilirsiniz. Ama Alman pulları ütüde biraz daha dayanıksız diğerlerine göre. Bu şekilde tırtıklı olmayan normal pullar da var. Onlardan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onları da hemen göstereyim size. Şimdi Alman pulla normal pulun arasındaki farkı sizlere göstermek istiyorum. İkisi de 5 milimliktir. Alman pulları bakın bu şu an çok tatlı bir rengi var. Su yeşili tonunda. Bu şekilde tırtıklı duruyor. Diğeri de bakın bu şekilde düz, tırtıksız, ortası delikli. Hangisi elinizde varsa uygulayabilirsiniz. Ama bu pullar daha dayanıklı sanki. Bu Alman pullarını yaparken aslında erimiyor. Şu tırtıklı yerler birazcık düzleniyor. Üstüne bez koyarak çok ütünüzü kızgın olmamak şartıyla ütüleyebilirsiniz. Öncelikle ama biraz dikkatli ütü sürmeniz gerekiyor. Pulları bu şekilde ipe dizmemiz gerekiyor hanımlar. Modelimiz o şekilde. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden modelime başlamak istiyorum. Ön bilgileri dinlemek istemeyen arkadaşlarımız videoyu ilerletip izleyebilirler. Yazmamızın tığlaması kesinlikle 2 zincirli olmaz hanımlar. Yazmamızın tığlaması 3 zincir olacak ve çok sık batılmış 3 zincir kesinlikle olmasın. Aralıklı batılmış 3 zincirle yazmanızın tığlamasını tığlamanız gerekiyor.
Modelimi önceden hazırlamadım. Hep beraber hazırlayalım istedim. Şimdi ipimizi bu şekilde tığımıza sabitleyelim. Böyle bir tur döndürdüm, bir zincir daha çektim. Burası gördüğünüz gibi yazmamızın düzü. Pullu kısmını yaparken yazmamızın tersinden doğru yapmamız gerekiyor. Şöyle yazmamı tersini kendime alıyorum ve yazmamın tersinden başlıyorum. Ben genelde tam köşeden başlamıyorum. Şöyle 4-5 parmak mesafeden başlıyorum. Bir milüstü aldım ve tığ battısından giriş yaptım. Başlayacak olduğum noktadan önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi bu şekilde tamamladım. İlmeğimi tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle pulumuzu öne alalım. Bakın. İlmeğimi tamamladım. Tamamladıktan sonra hiç zincir çekmeden hemen pulumdan bu şekilde aldım. Kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. 1 milüstü aldım. Diğer tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, şöyle bir ilmeğimi oluşturdum. Pulumdan atıyorum. Bakın hiç zincir çekmeden direkt puluma attım. Kapattım. 1, 2. Burada iki zincir fazla geliyorsa, tığlamanız çok sık oldu ise 1'e düşürebilirsiniz. 1 milüstü aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2 ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Pulumu aldım. 1, 2 zincir çektim. 1 milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Bu modeli üstüne boncuk gitmeden de direkt bu şekilde yapıp takabilirsiniz hanımlar. Bakın böyle de çok güzel oluyor. Tersinden yaptığım için pullar böyle öne dizili olmuş oluyor. Bu modelimizin ütüsünü de yazmanın tersinden yapmamız gerekiyor. Boncuk kısmını yüzünden yapıyoruz. 2 zincir çektim. 1 milüstü aldım. Sıradaki tığ battısından önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. Bu kısmı çok hızlı ilerliyor. Ben bu modelin bu kısmını örmesini çok seviyorum. Ama tığ battısını bayağı seyrek yapmanız gerekiyor hanımlar. Çünkü üst kısmını yaparken oya direkt marullanmaya çok meyilli bir oya. Tığ battınızı gerektiği kadar sık batmanız gerekiyor. Pulumu aldım. 1, 2 zincir çektim. 1 milüstü alıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2.
Pulumu aldım bu şekilde bir iki zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Örmesi de çok keyifli. Pulumu alıyorum bu şekilde. Önce bir, sonra iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra iki, sonra iki. Hemen pulumu atıyorum. Buna da Alman pullarından 50 gram aldığınızda hanımlar hemen hemen 3 oya çıkar bu şekilde. 2 zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Bir tane daha yapayım. Hemen üst kısmına geçeyim. Bakın aldım. Önce bir, sonra 2. Şimdi böylelikle modelimiz tamam olmuş oldu hanımlar. Bakın bunu sadece bu şekilde de yapıp takabilirsiniz. Kibar ve zarif oya isteyenler sadece bu şekilde bu oyayı kullanabilir. Şimdi hemen boncuk kısmına geçmek istiyorum. Hemen boncuk kısmını yapalım. İpimi kırmadım arkadaşlar. Çünkü ben onu kamera arkasında biraz ilerletip sizlere göstereceğim. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. Şimdi modelimizi tersinden doğru yapıyoruz ya hanımlar. Bakın tersinden yaptık. Bu şekilde ilerliyor. Boncuk kısmını modelimizin yüzünden kurmamız gerekiyor. Yani yüzü tarafından yapmamız gerekiyor. Bir mil üstü aldım. Şöyle aradan batıyorum. Öyle 2 2 ilmeğimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Bir zincir çektim. 3 tane boncuk alıyorum bu şekilde. Kapattım. Kapattıktan sonra şöyle ilmeğin yapmış olduğum trabzonun yani arasından bunu buraya bu şekilde sabitledim. Arada bir zincir çektim. Çok sıksa kesinlikle bir zincir çekin. Biraz seyrek ise iki zincir çekin. Yani oyanızı şöyle birazcık örüp marullanıyor mu, nasıl oluyor analiz ettikten sonra oradaki zincir sayısıyla oynama yapın. Ya da çok sıksa bazen bir bazen iki zincir çekin. Şimdi ben bir zincir çektim. Bakacağım aradaki farka. Aradan giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2, 2 2 de çektim. Çok uzasın ilmek istemiyorum. Boncuğu almadan önce bir tane zincir çekiyorum. 3 tane boncuğumu bu şekilde attım. Boncukları kapattıktan sonra şöyle ilmeğin arasından bunu buraya sabitliyorum. Bakın bir zincir çekeyim yine. Aradan giriş yapıyorum. Önce 2, sonra 2 çektim. Bir tane zincir çektim boncuklarımı kapatmadan önce.
Kapattım. Kapattıktan sonra tekrar bir zincir çekmiyorum. Boncuğu şöyle arkaya atıp arasından burayı sabitliyorum. Bir mil üstü aldım. Aradan önce 2, sonra 2, sonra da bir zincir çekiyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Kapattım boncuklarımı. Kapattıktan sonra arasından da buraya ilmeğin arasından batıp boncuklarımı bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Diğer arasına geçiş yaptım. Önce 2, sonra 2. Bir zincir çektim. Kapattım ve arasından sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi modelimiz oluştu zaten. Yeterli geleceği için burada bırakıyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben bunu biraz kamera arkasında ilerleteceğim hanımlar. İlerleteceğim ve ütüleyeceğim. Ütünün tekniklerini de o ilerlettiğim şeklinde yani sizlere daha iyi bilgi vereceğim o konuda. Şimdi modelimiz bu şekilde hanımlar. Siz bunu birazcık böyle ilerlettiğiniz zaman arada bombili duruyorsa bir zincir, bombili durmuyorsa iki zincir çekebilirsiniz. Şu boncuk kısmını yaparken arada. Onu elinizin ayarına göre ayarlamalısınız. Model çok şık bir model. Çok da sipariş getiren bir model. Ben daha önce bu modelden inanın çok sipariş yaptım. Alt tığlamasını kesinlikle aralıklı batılmış 3 zincir olmalı. Çünkü zürafa atladığınızda alt zemini yaparken güzel durmaz bu model. Kesinlikle tığlama atlamadan yapılması gereken bir model. Arasında dediğim gibi ister Alman pulu ister normal yuvarlak pul kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu birazcık ilerleteyim. Arkadaşlar ben şimdi modelimi birazcık şöyle gördüğünüz gibi ilerlettim ve ütüledim. Ütülü halinde kesinlikle görmenizi istedim. Neden derseniz çünkü bu pulların bazı arkadaşlarımız diyor işte ütüde hiçbir sorun olmuyor. Bazıları diyor işte bozuluyor vesaire. Ütüde erime kesinlikle yapmıyor hanımlar. Sadece ne oluyor? Şu tırtıkları düzleniyor. Şu an hiçbir yamulma yok gördüğünüz gibi yakın çekimde gösterebiliyorum. Evet, bu modeli kesinlikle yazmanızın tersinden ütülemeniz gerekiyor. Üstüne bez koyarak ütüleyin. Ben şu an bez koyarak ütülemedim. Çünkü sizlere bu detayı vermek istedim. Bu modeli ben devam ettirmeyeceğim. Çünkü sökeceğim. Şu an bu siparişim olan bir model değil. Bu model videosu çekilmesi istenildiği için çektim. Zaten birçok model arkadaşlar. Her çektiğimiz modeli bitirme gibi bir şansımız yok. Çünkü sipariş üzerine çalışıyorum ben. Hangi modelde çeksem sipariş geliyor. Bu modelde zaten daha önce ben çok fazla sipariş yaptım. Bunu sadece sizlere fikir amaçlı videosunu oluşturdum. Oluşturduğum için de ütü detayını komple böyle görün istediğim için ben üstüne bez koymadan bakın sadece tırtıkları biraz düzlendi.
O yüzden normal pulda kullanabilirsiniz. Tırtıklı kullanacaksanız arkadaşlar yüzünden kesinlikle ütülemiyoruz. Normali de olsa, tırtıklısı da Alman pulu da olsa modelimizin tersinden ütülüyoruz ve ütünün ayarını çok fazla yükseltmeden ütülüyoruz. Ve üstüne ne yapıyoruz? Bez koyuyoruz bu model için hanımlar. Çünkü buradaki tırtıkları bozulmaması için. Diğeri için bez koymanıza gerek yok. Ben bez koymadan direkt ütülüyorum. Oya dediğim gibi hanımlar çok sık olmayı kesinlikle kaldırmıyor. Bombileniyor. O yüzden alt zeminini kesinlikle zürafasını çok sık yapmamalısınız. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anki duruşunda hiçbir bombili duruşu yok. Gayet güzel duruyor. Ama dediğim bilgileri mutlaka gözden geçirin. Birazcık ilerletin. Bombili duruyor mu? Nasıl duruyor? Analiz ettikten sonra modelinizi deneyin. Bu modelde de köşe kısmına geldiğinizde hanımlar bakın zaten videonun başında da söyledim. Köşe kısmından tam başlamıyorum. Birazcık mesafeden başlıyorum. Köşe kısmına geldiğinizde köşelerde tek tığlama için mesela 3 tane ve tığlama içinde 2 tane aynı yere batın. Mesela şurada bakın pulu almadan batıyorum ya. Şurada köşeye geldiğinizde aynı ilmeğin içinden 2 defa batın. 3 veya 4 tığ battısında bu işlemi yaparsanız kesinlikle modeliniz bombili olmaz. Köşeniz çok muntazam durur. Köşe detayını da o şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bir sorunuz olduğunda da yorumlarda yazdığınızda hemen hemen bütün yorumlara dönüyorum. İnanın atlamadan dönmeye gayret gösteriyorum. Modelimin yakın çekimi Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere inşallah.